İlaç mı o içtiğin?
Sen yokken çok şey oldu.
Sen yokken hiçbir şey olmadı Sanem. Koskoca bir hiç. Sanem ben çok üzgünüm. Senin klinikte kaldığını düşündükçe...
Benim için üzülme. Ben kendim için yeterince üzüldüm zaten. Sen yoktun.
Aslında hala yoksun biliyor musun? Benim için gelmedin. Benim için kalmadın.
Sen istedin gitmemi. İstemedin beni. İnanmadın bana, güvenmedin.
Sen de bana güvenmedin. Hiçbir zaman inanmadın bana. Uzaklaştın benden, uzaklaştırdın. Git dedin. Ben gitmedim. Kaldım. Kaldım ve gördüğün gibi delirdim.
Bana gerçekten güvenseydin gitmezdim.
Sen beni gerçekten sevseydin gitmezdin. Günaydın gençler. Günaydın. Ben sizi biraz besleyip yumurta alacaktım ama. İyi yaptın. Kolin diye bir madde var yumurtada. Hafızana iyi gelir. Selenyum da sinir sistemine ihtiyacın olacak. Aa, anladım yani bilinçli tavuk yetiştiriciliği tam olarak da bu oluyor sanırım. Anladım. Ben bir şey almayayım. Bakıp çıkmış olayım. Olur mu? İyi günler diliyorum size. Buyurun. Can gelmiş. Evet. Evet geldi geldi. Gördün mü? Uzun mu kalacak? Ay yok. Yok uzun kalmayacak. Yani benim için gelmemiş zaten. Babasını görmeye gelmiş. Nasıl hissediyorsun? Yani en azından bir tavukla konuşacak kadar delirmiş hissediyorum kendimi şu anda. Zaten bir anda oldu. Ben iskelede gördüm onu ilk. Ne söyleyeceğimi de sensin. Ne söyleyeceğimi de bilemedim. Yani kafam çok karışık. Ne tavuğu kızım, ben senin kafa sesinim. Unuttun mu beni? Nereden çıktın o zaman sen bunca zaman sonra? Can geldi, ben de geldim. Tamam gidin o zaman. Ben ikinizi de istemiyorum, gidin.
Sen istediğin için buradayım. Seni uyarmak için. Sakın ona kapılma. Bir kere daha ona kapılırsan ben bile toparlayamam seni. Darmadağın olursun. Bu tavuklara yem olursun, anladın mı? Ya duyduğum sesle senin ağzın çok birleşiyor ama şu anda. Ha? Ah. Sen misin?
Aa, asıl grubun bence en yakışıklısı Can. Yani inanılmaz bir çekiciliği olduğunu düşünüyorum. İnsanın baktıkça bakası geliyor. Bir de teknede ne kadar açıldıysa artık o kadar iyi bronzlaşmış ki. Bayağı bronzlaşmış. Buğdayın da üstüne çıkmış artık, esmer yani diyebiliriz bunu.
Eyvah.
<laughs> Yani insanın baktıkça bakası geliyor. Gerçekten ben bakıyorum, o bana bakıyor, birbirimize bakıyoruz. Baktıkça benim gerçekten kafamda bir şeyler eksiliyor gibi oluyor. Gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum ben.
Eyvah!
Yani artık bakmasın bana.
Ben çok sinir oluyorum ama bu Can'a. Sen bu haldeyken niye geliyor ki? Ne kadar kötü, ne kadar bencil bir adam çıktı bu ya. Bencil.
Yo, hiç öyle değildir aslında.
Seninki de orada.
Ben orada gerçek yakışıklı tek bir adam görüyorum. <laughs> Ve izninizle hemen onun yanına gidiyorum.
Ha, çok cesursun.
O değil de Sanem. Benim aklıma bir şey takıldı.
Hı hı.
Bu Yiğit eskiden böyle rengarenk auralı bir adamdı. Çok karanlık olmuş o.
Hiç bilmiyorum ki, ben öyle bir şey fark etmedim.
Ya.
Aha.
Ya sizin yakışıklılık anlayışınız çok standart. Yani bana göre yakışıklı böyle daha şahsına münhasır, daha dünyada eşi benzeri olmayan vahşi bir çekicilik. Böyle burasında tüy falan var. Muzo mesela.
Pardon. Çok affedersin de bu Muzaffer Bey'in içindeki muzo mu oluyor acaba?
Evet, Muzaffer Bey'in içindeki muzo ne oldu, beğenemediniz mi? Bence çok tatlı. Ama benim erkekte aradığım 127 kriterin hiçbirine uymadığı için ben eledim kendisini. Siz dans terapisi süper. Siz devam edin. Ben gidiyorum ya, ben sıkıldım.
Neymiş ya o 127 kriter?
Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten. Bu arada biz neden hala dans ediyoruz?
Evet. Bilmem. Sanem çekim. Ah, çekime geç kaldık. Gün sarkıyor. Koş içeri, hazırlayacağım seni hadi.
Tamam.
Sanem koş.
Hadi bakalım. Aşk yeniden başlasın.
Ay çok güzel değiller mi? Nazar değmesin.
İnşallah.
Mihriban.
Hı.
Biz gidelim mi artık? Hı? Ne dersin?
Gidelim.
Ama Aziz Beyciğim nereye, daha çekim başlamadı?
Bizim yapacağımız bir şey yok.
Hı.
İş onlarda.
Evet.
Nereye gidelim?
Hı. Seni traktörle dolaştırayım mı şöyle dağda taşta?
Çok çılgınsın.
Ortak, ben de geleyim mi traktöre? Canım istedi. Traktör deyince birden canım istedi.
Hem siz gidin. Beren Hanım, Yiğit'i yolladım bu arada. Böyle çok uzaklara gönderdim kendisini. Ama bir anda da gelebilir, belli olmaz.
Bastonuyla çok hızlı yürüyor. Bacakları da böyle pergel gibi. O yüzden gelebilir hemen.
Ben de fark ettim. Gerçekten biraz hızlı yürüyor.
Hı.
Cece o zaman biz şey yapalım. Toplanalım ekip olarak artık çekime başlayalım diyorum.
Hı. Tabii.
Ay ya da dur vazgeçtim. 5 dakika daha yalnız kalsınlar. Ondan sonra toparlanırız.
Evet.
Sen herkes toparla.
Ben niye toparlıyorum?
CC.
Efendim?
Sen artık patronsun. İşinin başında durman lazım.
Mantıklı. Güzel.
Bravo. Patronum ben. Burada yol yok.
Merhaba.
Merhaba.
Çekelim bir an önce. Bitirelim.
Olur.
Çok güzel olmuş. Salıncak.
Bence de.
Sanem? Ben de seni arıyordum. CC deniz kenarında olacak demişti çekim.
Yo, ilk burada başlayacaktık zaten. Kafası karıştı herhalde.
Evet. Çekime başlayalım o zaman, değil mi?
CC sen neden deniz kenarında olacak diyorsun çekime?
Şimdi çok yoğun ya bu aralar, kafası karışmış olabilir tabii ki. Evet, çekime başlayabiliriz. Deniz Muzo, siz içeriye hazırlayın çünkü Sanem'in kütüphanesinde de çekim yapacağız.
Tabii.
Evet.
Acaba saçları uçuşurken falan mı çeksek Sanem?
Şampuan reklamı çekmiyoruz yalnız. Umarım bir gün o da olur.
Çok şey yapmayın.
Sanem ne dersin, böyle çocuksu gözükür falan?
Poz vermeyi pek sevmez. Doğallığı sever Sanem. Severdi yani.
Seviyordum. Severim. Ben doğallığı çok severim. Hala seviyorum.
Evet. Ama birazcık motivasyona ihtiyacım var galiba Sanemciğim. Rahatlıyoruz. Çok güzel bir çekim olacak.
Evet. Sizi böyle alalım. Başlayacağım çünkü çekmeye.
Ha, çok pardon.
Ben yokmuşum gibi davran Sanem. Benim karşımda kasılıyorsan ben yokmuşum gibi davranalım. Yani beni yok say.
Kal geldi herhalde.
Ne oldu? Nasıl kaldı?
Kal geldi. Sanem.
Eyvah.
Sanem.
Eyvah, ne oldu?
Sanem.
Kal mı geldi?
Sanem.
Dur yavaş.
Sanem.
Sanem. İyi misin? Dur dokunma dur. Sanem.
Deniz! Deniz!
Gel gel.
Eğer burada işimiz bittiyse diğer setup'a geçelim.
Hadi gel gidelim CC.
Ha gidelim. Setuplar arası yolculuk yapıyoruz şu an.
Evet, diğer setup'a geçiyoruz.
Çok sık oluyor mu böyle?
Ara sıra galiba.
Hayırlı bitti, güzel bitti. Sen bir ara için geçti, uyandırdık seni.
Bilmiyorum. Belki de az, bilmiyorum.
Setup'tan.
Su.
Ufak ufak odunlar iş yaparsın.
Can Bey! Can Bey! Oh.
Al canım. Sanem! Sanem ne yaptın? Ay gitti makyaj.
Ben hayatım boyunca zaten hiç cool olamadım ki.
Hayır çok coolsun. Ne olur tamam her şey yoluna girecek. Gel makyajını düzeltelim. Hadi canım.
Tamam.
Ah ah gitti makyaj. Gitti saç da gitti. Makyaj da gitti.
Dikkat et ıslanmayın.
Sağ ol.
Var var, sende de var. Bir dahakine üçlü yürüyeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Tamam Can Bey, teşekkür ederim. Biraz yardım edin.
Sanem nerede?
Su döküldü üstüne, gelir birazdan.
Güneş gidecek birazdan.
İyi ben gideyim çağırayım o zaman.
Evet arkadaşlar, son setup. Sizi bir bu tarafa alalım.
Bütün sözcükler oydu. Onun adı sadece o.
JJ seni de.
JJ.
Her okuduğumda kötü oluyorum. Evet, tamam.
Selamlar. Kolay gelsin Sanem.
Hoş geldin Emre, beklemiyorduk seni.
Evet, toplantım erken bitti de bir uğrayayım dedim size.
İyi yapmışsın, güzel. Ya hazır gelmişken şu hard diski benim kulübeye bırakır mısın ya? Ha, ortalıkta kaybolacak.
Olur olur, tamam.
Sana zahmet.
Anahtar. İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Evet, başlayabiliriz. Sanem yalnız gözlerin açık olması lazım.
Açmayacağım.
Yani yazı yazman gerekiyor ya, kapalı olursa bir tuhaf olur sanki.
Tuhaf olsun. İstemiyorum.
Sanem.
Çekeceksen böyle çek.
Sanemciğim. Sanemciğim biliyorum. Çok yoruldun, çok haklısın ama şöyle yapalım istersen. Sen gözlerini birkaç kere aç kapa. Can eminim çok güzel kareler yakalayacaktır. Tamam, ben de orada durayım. Sen bana bak. Tamam, sen bana bak. Olur mu? Tamam. <laughs> Tamam, buradayım ben. Buradayım.
Burada her gün çalıştığın gibi rahat olursan.
Çalışmıyorum.
Doğal halinde demek istedim. Normalde yazdığın gibi.
Yazmıyorum. Yazamıyorum. Tek kelime bile gelmiyor aklıma. Yazamıyorum. Oldu mu, anladın mı?
Arkadaşlar burayı boşaltır mısınız?
Tabii. JJ.
Aynı okuduğum gibi. Aynı. Normalde yazılanla izlenen aynı olmaz, bu aynı.
Sanem.
Dokunma bana.
Ben de fotoğraf çekmedim. Hiç bir senedir. Bir kare bile. İlk defa sen bugün.
Sanem böyle olmak zorunda değiliz. Düşman olmak zorunda değiliz.
Ne olalım? Arkadaş mı olalım? Sevgili mi olalım? İş arkadaşı mı olalım? Biz hepsini denemedik mi? Denemediğimiz ne kaldı bizim? Her şey tükendi, biz tükendik. Benim inancım kalmadı.
Neye?
Bir zamanlar beni sevdiğine, beni unutmadığına, bana gerçekten değer verdiğine.
Haklısın. Benim de inancım kalmadı.
Güzel. Duygularımız karşılıklı o zaman. Bana çekimde dedin ya, ben yokmuşum gibi davran. Ben bundan sonra öyle yapacağım. Sen de beni yok say.